Sayın seyirciler, gerçek dostlar kromozom saymaz diyen Down Sendromu Derneği'nin düzenlediği Down Sendromu Dostluk Yürüyüşü pazar günü yapıldı. Şimdi Down Sendromunu konuşacağız. Üç önemli konuğumuz var. Down Sendromu Derneği Başkan Yardımcısı ve aynı zamanda Down sendromlu bir çocuk annesi olan Sayın Fulya Ekmen ve Down Sendromu Derneği Yönetim Kurulu üyesi Doret Habib ve Robert Cem Osborn. Evet, hepiniz hoş geldiniz sırasıyla. Önce sizden başlayalım dilerseniz Fulya Hanım. Ee, siz hem Down sendromlu bir çocuğun annesisiniz, aynı zamanda da e, dernek başkan e, yardımcısısınız. Ama her şeyden önce e, toplum e, bir Down sendromu algısı var ama bu ne kadar doğru bir algı bunu bilemiyoruz şüphesiz. E, Down sendromu ile ilgili olarak siz gerçek dostlar kromozom saymaz diyerek yürüyüşe başladınız.
Evet.
Tabii ki bu e, kromozom olayından isterseniz biz de söze girelim.
Hı hı. Tabii.
Kısacası Down sendromu e, nedir? Bize e, basit bir ifadeyle anlatabilir misiniz?
Tabii Down sendromu genetik bir farklılıktır. Ee, bizlerin vücudunda kırk altı kromozom var.
Hı hı.
Ee, Down sendromlu insanların vücudunda da kırk yedi kromozom var. Bir kromozomları fazla.
Fazla.
Bu fazladan dolayı da gelişimsel e, gerilik yaşıyorlar. Ee, yaşıtlarının ulaştığı gelişim basamaklarına daha yavaş ulaşıyorlar. Ama ulaşabiliyorlar. Biz en fazla bunu anlatmaya çalışıyoruz. Ee, normalde bir çocuk bir buçuk yaşında en geç yürüyorsa bizim çocuklarımız ortalama iki buçuk yaşında yürüyorlar. Ama yürüyebiliyorlar. Tabii bu ailelerin disiplinli ve özverili çalışmaları sonucunda oluyor. Bu çocuklar çok ufak yaşlardan itibaren eğitim almaya başlıyorlar. Fizyoterapi desteği ve özel eğitim desteği almaya başlıyorlar. Ve bunun sonucunda da akranlarına olabildiğince yakın gelişim gösteriyorlar. Dolayısıyla akranlarıyla aynı okullarda, aynı sınıflarda yan yana okuyabiliyorlar. E, liseye gidebiliyorlar. Bugün üniversite bitirenleri var. Yurt dışında e, evlenenleri, yarı bağımsız hayat kuranları mevcut. E, çalışabiliyorlar. Biz bunu anlatmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
E, farklı olabilirler ama gerçek dostlar kromozom saymaz. Onların sizin aranızda olmasında hiçbir sakınca yok.
Hı hı.
Zaten onlar donanımlılar. E, siz kabullenirseniz e, toplumda e, çok iyi yerlere gelebilirler diyoruz.
Evet, peki e, siz çocuğunuzun Down sendromlu olduğunu öğrendiğinizde, duyduğunuzda e, bunu bir doktor kontrolü esnasında mı e, öğrendiniz yoksa dünyaya geldikten sonra mı öğrendiniz?
Hı hı. Ben dünyaya geldikten sonra öğrendim.
Nasıl?
Ee, yani daha öncesinde bir şey belli olmadı. Testlerde de bir şey gözükmüyordu. Ee, ilk gün öğrendik. Tabii ki çok kolay bir şey değil böyle bir haberi almak. Çünkü
Peki size çok açık ve samimi bir şey soracağım.
tabii.
Eğer e, çok erken öğrenmiş olsaydınız, mesela şimdilerdeki gibi e, Doğurur muydunuz yine?
Bu soru geliyor, yani ailelerden de soruyorlar ama buna net bir cevap vermek o kadar zor ki o an yaşamak gerekiyor. Şu an ikinci bebeğim hamileyim, altı buçuk aylık. Amniyosentez yaptırdık ilk çocuğumuz Down sendromu diye ve inanın hala daha bu sorunun cevabını bilmiyorum. Çocuk şu an e, ikinci bebeğimiz sağlıklı, normal bir çocuk.
Maşallah, inşallah.
Ee, ama şöyle on altı haftalıkken amniyosentez yaptırmamız gerekiyordu. Ben doktor muayenehanesine gittim ve yaptıramadım. Çok ağladım ve çıktım, bu çocukta bir şey yok, ben yaptırmayacağım, istemiyorum dedim. Ancak bir ay sonra cesaretimi toplayabildim. Ve yaptırdıktan sonra da e, yani sonucu, hani diyelim ki e, olumsuz bir sonuç çıktı. Ne yapacağımı bilmiyordum. Hala daha bilmiyorum. O kadar zor bir karar ki sonuçta can, bir canlının hayatını e, devam edip etmeyeceğine karar vermek çok kolay değil. Allah kimseyi bu karar vermek zorunda bırakmasın. Ben e, açıkçası Kayra ilk kızım e, doğduğunda öğrendiğim için çok mutluyum. Çünkü öncesinde öğrenseydim ne yapardım bilmiyorum ama e, eğer doğurmasaydım herhalde çok üzülürdüm diye düşünüyorum şimdi baktığımda. Ama çok zor bir cevap. Yani net bir cevap vermem çok mümkün değil.
Peki şimdi aradan e, kaç yaşında Kayra?
Dört, dört sene geçti.
dört yaşında. dört sene geçti.
Hı hı.
Şimdi altı altı buçuk aylık bir hamilelik sürecini yaşıyorsunuz. İnşallah kısa bir süre sonra da e, çocuğunuzu kucağınıza alacaksınız. E, iki farklı kardeş e, birbirleriyle nasıl bir ilişki olacak acaba?
Evet.
Ne dersiniz?
Bunu hayal etmek çok zor ama kıskançlıklar olacaktır. Ben üç kardeşim. <laughs> Oradan biliyorum. Ufak tefek çekişmeler olacaktır. Yalnız Kayra şu an kardeşi olacağı için çok mutlu. Ee, biz daha bebeğe bir isim bulamadık. O kendince bir isim taktı. Ona Budo diyor. Niye bilmiyorum <laughs> nereden duyduğunu. Ama sürekli Budo.
Şey, ma- masal kahramanı gibi, çizgi film karakteri gibi bir şey olmuş bu da.
Belki evet. E, beni kızdırdığı zaman gelip karnımı seviyor, öpüyor. Hani e, sürekli evde bebek besliyor, bebek uyutuyor, bebekleri kundaklıyor.
Hı hı.
Okulda da aynı şekildeymiş, anaokuluna gidiyor, orada da aynı şekildeymiş. Yani çok heyecanlı ama tabii onun için şu an e, gerçekte var olmayan bir şey. Yani evin içine girip onun oyuncaklarını paylaştığı, odasını paylaştığı zaman ne olur bilemiyorum ama bizim için de, Kayra için de, e, yeni doğacak bebek için de çok güzel bir ortam olacağını düşünüyorum ben.
Ne güzel inşallah.
E, çok şanslı bir bebek çünkü çok e, sevecen ve çok harika bir ablası olacak. Ben Kayra'da o potansiyeli görüyorum. E, Kayra da çok şanslı ve eminim muhteşem bir kardeş olacak ve ikisi beraber hani bizler e, bu dünyadan gittikten sonra da birbirlerine çok destek olacaklar ve birbirlerinden çok şey öğrenecekler.
Çok önemli. Evet, çok önemli. İşte ben esas sorunun başında da onu dile getirmeye çalıştım. Yani o iki kardeşin ileriki dönemlerde e, hayatta hep omuz omuza, zor günde, iyi günde, ne bileyim mutlu, acı, hayatın tökezlettiği anlarda, yücelttiği anlarda hep o iki kardeşin bir arada olabilmeleri, birbirlerine destek verebilmeleri çok güzel. Bir de tabii e, Ne bileyim Kayra'nın e, inşallah da herhangi bir şey olmadan e, bebeğin son derece sağlıklı biçimde dünyaya gelecek. Aradan yıllar geçtiğinde e, o kardeşle herhangi bir farklılığı fark ettiği zaman acaba bir sıkıntı olmayacaktır. Siz onu da e, muhakkak telafi edici e, yollara e, yapacaksınız değil mi?
Olmayacaktır herhalde. Çünkü Kayra'nın yanında biz Down sendromunu konuşuyoruz. Ee, Kayra Down sendromlu olduğunu bilecek her zaman. Ben her zaman bilmesi taraftarıyım. Etrafımızdaki herkese de ilk günden itibaren söyledik. Yeni tanıştığımız insanlarla da paylaşıyoruz. Bu bizim hayatımızın normal bir parçası.
Parçası.
Yani Kayra'nın gözünün kahverengi olması kadar artık doğal bir şey bizim için.
Hı hı. Bu bir gerçek. Evet.
Ve bu doğallık içinde yaşadığı sürece tabii ki büyüdükçe ergenlikte bir takım sıkıntılar yaşayacaktır. Çünkü hayat bizim aileden ibaret değil, dışarıda başka insanlar da var. Ama bunun için yanımızda yeterince destek var. Ee, ve o yüzden e, bu sıkıntıları hafif atlatacağız.
Bu da çok önemli. Ve siz her şeyden önce bilinçli bir annesiniz. Ne kadar güzel. Bu çok önemli. Peki e, Sayın Doret Habib, sizinle birazcık da konuşalım. Siz de hoş geldiniz. E, toplumda nasıl bir algı var acaba? Sizin tespitleriniz nedir? Sosyal yaşam içinde mesela.
Şimdi benim buradaki misyonum, Down sendromlarının derneğinin içine girme misyonum aslında farkındalığı fark ettirebilmek. Yani toplumda ne yazık ki Down sendromu dendiği zaman bir algı yoktu. Yani ne olduğu pek bilinmiyor. Tam tersi insanlarda ya bir korkma ya bir acıma ve farklı algılar var.
Hı hı.
Bizim en büyük derdimiz de benim gönüllü olarak, imaj danışmanı olarak bu işe girmek, gönül vermek istememin sebebi de zaten insanların herkesin hakkı olduğunu ve bu hakları geri almak için uğraşıyorum onlara. Yani kimse farklı değil, herkese fırsat vermek lazım. Dolayısıyla farklılıklarını değil de benzerliklerini ortaya çıkarmaya çalışıyoruz biz şu anda ki insanlar bilsin, onlar da herkes gibi işte güler, sevinir, üzülür, ağlar, aşık olur, dondurma canı çeker, yani evlenir, çalışır, hani herkesten biri, hiç fark yok.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla hani biraz önce Fulya Hanım'ın söylediği gibi yani kaşının farklı olması, saçının renginin farklı olmasından farklı bir şey değil. Bu genetik bir anomali yani, dolayısıyla farklılığı yok aslında.
Hı hı.
Fakat insanlar sarılmıyor.
Tek bir kromozom.
Evet.
Evet, bir tane tek bir kromozom.
Yani bağımsız ve yarı bağımsız insanlar olarak hayatı hazırlamak için aslında Down Sendromu Derneği çalışıyor.
Evet, hakikaten.
Ben de burada açıkçası insanları bilinçlendirmek için bilinçlendirme kampanyalarına ne kadar çok kamuoyuna destek olursa, kamuoyunu da bilinçlendirirsek, insanlar ne kadar çok bu işin içine dahil edersek, çünkü benim Down sendromu bir çocuğum yok. Ya Down sendromu çevremde kimsem yok benim. Ama bence önemli olan gerçekten bizim gibi, benim gibi insanların daha fazla bu işin içinde olması gerekiyor. Çünkü zaten Down sendromu çocuğu olan insanlar zaten kendileriyle o kadar meşgul uğraşıyorlar ki, yani dernek kurucuları hakikaten çok aktif ve çok bilinçli insanlar ama onlara destek verecek insanların işin içinde olması çok önemli. İş dünyasından keza insanların onları işe alması, diğer gönüllü insanların destek veriyor olması çok önemli.
Hı hı.
O zaman tanıdıkça zaten Down sendromları onlar da zaten iyi hissedecekler. Ben daha önce tanımıyordum açıkçası.
Şimdi e, on yedi yaşında sayın seyirciler bir e, delikanlı var stüdyomuzda. Hoş geldin Robert.
Hoş bulduk.
Şimdi e, Robert normal kolejde okuyor. E, ata biniyor, fotoğraf çekiyor, gitar çalıyor. E, do you speak English?
Yes.
Nice. Harika yemek yapıyor. E, sınıf başkanı aynı zamanda. En sevdiği şey sosyal paylaşım sitelerinde, Facebook'ta zaman geçirmek. E, dahası en sevdiği ders geometri. E, ileride de Londra'da üniversite okumak istiyor. Evet, Robert Cem Osborn, on yedi yaşında lise ikinci sınıf öğrencisi. Robert, e, hayatı nasıl yaşıyorsun? Buradakiler e, somut. İşte kolejde okuyorsun, ata biniyorsun, fotoğraf çekiyorsun, müzik dinliyorsun, birçok e, sosyal faaliyette bulunuyorsun ama hayatında mesela şu an burada olmak senin için ne ifade ediyor? E, ne bileyim dernekte e, Fulya Hanım'la e, işte e, Doret Hanım'la nasıl bir e, çalışma yapıyorsunuz? E, biraz bunlardan bahseder misin? Hayatı nasıl yaşıyorsun ve nasıl algılıyorsun? İşte arada da kendine bakıyor. <laughs>
Bu Down sendromu için Türkiye'mizi insanlıklı algı geliştirmektedir. Çünkü o bizim kaynağımızdır. Çünkü algı geliştirmek için sevgili olmak istiyorum. Çünkü ileride aşık olmak istiyorum. Çünkü kardeşimin sosyalite bozuyor. O yüzden ayrılmak istiyorum. Çünkü o alem güzel. Çünkü biz fakiriz. Alem. Çünkü kardeşim ayrıldıktan sonra sevgili olmak istiyorum.
Kardeşiyle. <laughs>
Ondan sonra ilişkim güzel mahvetmeyecek. Çünkü rafet açıyorum, fotoğraf çekiyorum, at biniyorum. Mesela fotoğraf çekiyorum, elektronik, elektronik çalıyorum, şey yapıyorum.
Her şeyi yapabiliyor yani.
Bir şey yapabiliyorum ben.
Her şeyi yapabiliyor. Aşık olmak istiyor değil mi?
Evet.
Hı?
Yani bu herhalde evet,
Hayır, bütün şey için ne kadar
Demek ki çok doğal duygular yani.
çünkü
Herkes gibi onlar da yani var, herkes insan yani.
şimdi e, özellikle herhalde on beş on yedi yaşlarında daha fazla ortaya çıkan bir durum. E, insanlar sanıyor ki hani Down sendromluysa biri ya da